Evet, 13. soruyla devam ediyoruz. Verilen opamp idealdir. VA16, VB, VC, VD değerlerini vermiş. V output'u bulun diyor A şıkkında. Bakıyoruz arkadaşlar devremize. Buranın gerilimi VD. Öyleyse buranın gerilimi de VD'dir diyorum. Bu zamana kadar çözdüğümüz pek çok soruda burası sıfırdı. Nispeten daha az işlem yapıyorduk. Bunda biraz daha fazla işlem yapacağız ama işlem mantığımız hiç değişmiyor. Buralardan akım geçişi yok. Öyleyse şu akımları belirlemem lazım. Buradan da bu yönde bir akım belirleyeyim. Ve şu düğüme gelen akımlar eşittir giden akımlar mantığıyla çözüme başlayayım. IA akımı, bu güzergahta akan akım VA noktasından VD noktasına doğru aktığı için VA eksi VD bölü direncimiz 55 artı VB eksi VD bölü direncimiz 66 artı VC eksi VD bölü direncimiz 220 artı burası 0, 0'dan VD'ye doğru 0 eksi VD bölü direncimiz 550 eşittir. Giden akımıma bakıyorum. VD noktasından V output noktasına doğru akıyor. Öyleyse VD eksi V output bölü direncimiz 330. Şimdi dikkatimi çeken bir şey var. Bunların hepsi 11'in katı. Öyleyse hepsini bir 11'e böleyim. VA eksi VD bölü 5 artı VB eksi VD bölü 6 artı VC eksi VD bölü 20 eksi VD bölü 50 eşittir VD eksi V output bölü 30 yapacak. Şimdi bunların paydasını eşitleyeceğim. 150'de eşitleyebilirim. 150'de eşitlersem burayı 7,5 ile çarpmam gerekecek. Buçuklarla uğraşmak istemiyorum. Doğrudan 300'de paydalarını eşitleyeceğim. 10 ile çarpıyorum. 6 ile, 15 ile, burası 50 ile ve bunu da 60 ile. 60 VA eksi 60 VD artı 50 VB eksi 50 VD artı 15 VC eksi 15 VD eksi, şurası 15 olacak. 15 VD dedim. Eksi 6 VD eşittir 10 VD eksi 10 V output yaptı. Şimdi bakalım 60 VA artı 50 VB artı 15 VC. VD'lere bakıyorum. Eksi 60, eksi 110, eksi 125, eksi 131, eksi 10'dan bu, eksi 10 da bu taraftan gelecek. Eksi 141 VD eşittir eksi 10 V output. Bunu düzenlediğimde arkadaşlar, düzenlemek derken her tarafı 10'a bölüyorum. Daha az sıfırla uğraşmak için ve V output'u pozitif olacak şekilde düzenliyorum. Yani hepsini 10'a bölüp karşıya attığımı düşünün. Eksi 6 VA, eksi 5 VB, eksi 1,5 VC artı 14.1 VD olacak. Evet, doğru yaptıysak. Evet, şimdi değerleri yerine yazarsak V output eşittir. VA yerine 16 volt yazarsam eksi 96 eksi VB yerine 12 yazarsam 60, VC yerine eksi 6 yazarsam eksi 6 çarpı eksi 1,5 artı 9 artı VD yerine de 10 yazarsam 141 yapacak. Buradan V output gerilimimiz eksi 6 volt olarak bulunacak arkadaşlar. Evet, şimdi B şıkkına baktığım zaman V output, VC ve VD değerleri C şıkkındaki gibidir diyor. Soruda C şıkkı yok. Opamp'ın doğrusal bölgede çalışabilmesi için VC hangi aralıkta olmalıdır? VC burada, yani bu da yine maalesef bir hata var. Yani A şıkkındaki gibidir demesi gerekiyor. Ve eğer VC'yi soruyorsa VB, burası da VA olması gerekiyor. Bir daha bu kitaba devam etmemeyi düşünüyorum. Bu kitabın İngilizce versiyonuna devam edeceğim gibi duruyor. Çünkü burada çok basım hatası var. O bizi de yanıltıyor, şaşırtıyor arkadaşlar. Bu durumda ne yapıyorduk? Denklemleri bizden istediği değere göre düzenliyoruz. Yani VC'yi eşittir V output olacak şekilde bir ifade buluyoruz. Ve o ifadede V output yerine sınır değerlerimizi koyuyoruz. Şimdi VA, VB ve VD değerleri değişmediğine göre, yani şu denklemde, bu denklemi tekrar düzenleyecek olursam şimdi V output eşittir. VA değeri değişmediği için yine eksi 96. VB değeri değişmediği için yine eksi 60. VC değerini bu sefer bulmam gerekiyor. Eksi 1,5 VC Ve VD değerim de değişmediği için yine 141 olarak alıyorum. Şimdi bu ifadede arkadaşlar VC'yi çekerseniz VC eşittir eksi 15 eksi V0 bölü 1,5 olarak bulunur. Buradan V output iki sınır değerimiz var. Biri V output artı 12 olabilir. Buna göre bir VC bulacağız. İkincisi de eksi 12 olabilir. Eğer buraya artı 12 yazarsanız V output'un artı 12 değeri için VC değeriniz ne olacaktır? Eksi 15, eksi 12, eksi 27 bölü 1,5 eksi 18 volt olacaktır. Eksi 12 için eksi 12 yazarsanız eksi 15 eksi eksi 12 eksi 3 bölü 1,5 o da eksi 2 volt olacaktır. İşte buradan da şunu yazabiliriz. Hadi bu tarafa yazayım. VC'nin alabileceği sınır değerler ne olacak? Eksi 2'den küçük, eksi 18'den büyük olursa eğer V output eksi 2 için eksi 12, eksi 18 için artı 12 idi. V output'ta eksi 12'den büyük, artı 12'den küçük olacak bu aralık için. Eğer kitap bize VB'yi soruyorsa nasıl yaparız? Hani burada VC sınır değerlerini bulduk. Ya bir basım hatası olduğunu düşündük. Normalde VC'yi, yani şurada gerçekten VC'yi veriyor olsun. Bu sefer VB hangi aralıkta olmalıdır diye soruyor olsun. O zaman ne yaparız? Bakın şu ifademizi şöyle alayım. Ya da şu ifademizi alalım. Bu ifademizi biz bütün şeylerde kullanabilmek için bulduk. Bunu alıyorum arkadaşlar. Şuraya getirdim. Şimdi ne yapacağım? Bu sefer VB'yi V output cinsinden bulacağım. VA, VC ve VD değerleri aynı olacak. VA yazıyorum. VA aynıysa yine eksi 96 yapacak. 6 VA. Eksi 5 VB. Bu sefer VB'ye göre çözüm yapacağım. VC yine eksi 1,5'sa burası eksi kaçtı? 2,5 muydu? Bakıyorum. Yani eksi 6. Eksi 6 ise o zaman burası yine 1,5 ve eksi 1,5 VC'den 9 olacak. Artı VD'miz yine 10 ise burası 141 olacak.
Bu durumda bu denklemi düzenlersek burası 45 yapacak. 45 artı 9 54. 54 eksi 5 VB eşittir V output olacak arkadaşlar. Yani bunu karşıya attım. 54 eksi V output bölü 5 eşittir VB olacak. Yine şimdi V output'un iki sınır değeri için 12 ve eksi 12 için VB değerlerimi bulmam gerekecek. V output yerine 12 koyarsak ne olacak? 54 eksi 12 bölü 5. Buradan arkadaşlar 54 eksi 12 42 yapar. 42 bölü 5 VB 8,4 volt bulunur. Eksi 12 koyarsak eksi eksi 12 66, 66 bölü 5 de VB 13,2 volt olarak bulunur. Yine şöyle yazarım. Derim ki VB sınır bölgelerini belirlerim. Derim ki VB 13,2'den küçük, 8,4'ten büyük olduğu durumda V output 13,2 için V output'um eksi 12, 8,4 için V output'um artı 12. O zaman V output eksi 12'den büyük, artı 12'den küçük olur derim. Eğer soru C'yi soruyorsa, VC'yi soruyorsa çözüm bu şekilde, VB'yi soruyorsa bu şekilde. Hem bizim için ek bir egzersiz oldu. Yani VA'yı da sorabilir. Hiç önemli değil. Çözüm mantığı aynı olacak. Evet, devam edeceğiz.